Yıllardır Veysel Karani'den nasihat almak için peşinde geziyordum, buldum sonunda. Ve bana baktı, ne istiyorsun dedi. Dedim bana nasihat et. Dedi ki Veysel Karani Hazretleri, sen Allah'ı bilir misin dedi. Ben de dedim amenna, iman ettim. Biliyorum. Öyleyse başka bir şey bilme. Bu birinci nasihat. Kendimden geçtim diyor bu sözden diyor. Biraz kendime gelir gibi oldum ve dedim ne olur devam et. Bir nasihat daha. Dedi ki Allah seni bilir mi? Elbette onun bilmediği bir şey mi var? Tabii ki bilir. Öyleyse başkası artık seni bilmez. Veysel Karani'den iki nasihat. Bu zat diyor ki bu iki nasihatı ömrümce tuttum ve bu iki nasihat beni şeyh etti. Nasihat böyle bir şeydir. Hazinedir hazine. Yeter ki kadrini bilene gelsin. Nasihat bu.